Ben D T C F'yi küçükten tanıyorum çünkü annem orada hocaydı. Bina güzeldi, hava güzeldi. O zaman talebe sayısı da azdı. Ee, ve iki cins talebe vardı, sivil asker. Güzel bir üniversiteydi ve tarih bölümü çok iyiydi. Tarih ve coğrafya. Onun için ben orayı özlerdim hep yani. Benim idealim orasıydı. Ama sonra baktık ki hayat o kadar kolay değil. Bazı ciddi işler yapmak lazım. E, siyasal bilgilere girdim. Onu bitirdim. Fakat hep aklımda tarihçilik olduğu için e, böyle bir imkanın doğduğu an doktora için derhal dil tarihi de bitirdim. Çünkü oradan mührü almak lazım. Ben ona inanıyorum ve hocalarımız çok iyiydi. Bir tarih fakültesinde hem Halil İnalcık, hem efendime söyleyeyim şeyi Mustafa Akdağ, hem efendime söyleyeyim Selçuklu tarihçilerinin en ünlülerini Faruk Sümer'i falan bir arada bulamazsın. Yani öyle bir imkan yoktur. Ayrıca arkeoloji bölümü çok zengindi biliyorsunuz. Oradan da ders alırım falan diyorsun ama ben onu mihmandarlık kurslarında o hocaları tanıdım. İyiydi o bakımdan kadrolar. Büyük bir müessesedir. Dil tarih büyük bir tarihi eserdir, mimari eserdir. Ee, benim okuduğum siyasal da öyledir. Hukuk da çok nefis yerlerdi. Böyle biraz hocalık, talebelik yaptığım yerler. Orta Doğu öyle yerdi. Yani Ankara üniversite şehridir ve Elan da öyledir. Ankara'da okumak sıkıcı bir şey gibi görünür, değildir. Tiyatrosu, sineması. Eskiden, şimdi sinema mühim değil artık. Efendim musiki, müzik, konserler, kütüphane gibi ciddi şeylerin hepsi vardır. Ama eğlenmek, gezmek, sürtmek istiyorsanız Ankara iyi bir şehir değil, tatsız bir Anadolu şehridir. Ama medeniyet istiyorsanız Batı medeniyetine insanı çok yanaştırır. Öyle kurumları vardır çünkü. Ona göre de yetişirsiniz. Yani hem üniversite tarafı çok kuvvetli, hem de Batı şehirlerinde olan bir şey var, ruh var.
Doğulu şehirde olan imkansızlıklar da orada göze çarpmaz. Bu çok mühim yani. Bizde kütüphane az kullanılıyor. Ankara'da da öyleydi. Yani insanlar ders çalışmak için böyle bir şey yok halbuki. Benim zamanımda Alman kütüphanesi iyi bir kütüphaneydi. British Archaeological Institute'um vardı, o da iyiydi. Tabii bunun dışında Milli Kütüphane oradadır. Yani o zaman Milli Kütüphane gibi bir şey her yerde yoktu. Dil Tarihin Kütüphanesi çok zengindi bizim branşımızda. Yani Dilato Ziraat Fakültesi'nin falan durumundan söz etmiyorum. Oralar da orijinal. E buralarda talebe olarak, araştırmacı olarak bulunmak hoş. Sicillerimiz için bir arşiv vardı. Şeriye sicilleri, kadı sicilleri için. E bunlar mühim. Vakıfların kütüphane arşivi vardı. Ve ayrıca da mecliste vardı. Bunlar önemli mesela. Buraya gidip çalışabiliyordun. Bu ideal etrafında çalışmalıyız. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür